Esselamu Aleyküm değerli dostlar, kıymetli takipçilerimiz. Yine güzel bir Ramazan akşamından herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'ın selam ve rahmeti, mağfiret ve hidayeti hepimizin üzerine olsun inşallah. Bugün yine sizlerle değerli hocalarımızın Kur'an tilavetiyle ve kıymetli ilçe vaizimiz Mehmet Bağcı hocamızla inşallah Kur'an-ı Kerim'in faziletiyle alakalı inşallah karşılıklı sohbet edeceğiz. Zamanımız el verdikçe Allah nasip ederse kendisine burada hazırlamış olduğumuz soruları kendisine yönelteceğiz. Rabbim şimdiden istifade etmeyi bizlere nasip eylesin. Vakit kaybetmeden değerli Hazreti Ebu Bekir Cami Müezzin Kayyımı Emrah Taş hocamızı Kur'an tilavetlerini okuması için canlı yayına bağlıyorum. Esselamu Aleyküm.
Ve aleyküm selam hocam.
Değerli hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Allah razı olsun.
Nasılsınız? İyi inşallah.
Elhamdülillah. Allah razı olsun. Sizi sormalı hocam.
Hamdolsun hocam. Söz Kur'an'ın hocam, buyurun.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elif Lam Ra. Tilke ayatul kitabil mubin. İnna enzelnahu Kur'anen Arabiyyen leallekum ta'qilun. Nahnu naqussu aleyke ahsenel kasası bima أوحينا بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا. إن الشيطان للإنسان عدو مبين. وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق. إن ربك عليم حكيم. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Değerli hocam, ağzına, gönlüne, yüreğine sağlık diyoruz. Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum.
Eyvallah, Allah razı olsun.
Kıymetli Mehmet Hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk değerli hocam. Hayırlı akşamlar cümleten.
Nasıl? Hayırlı akşamlar hocam. Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Hamdolsun hocam. Sizlere sormalı.
Hamdolsun hocam. Ee, ezan vakti hocam daralıyor. O yüzden fazla vakit kaybetmeden direkt sorulara geçeceğim.
Evet.
Hocam, Ramazan ayı e, içinde barındırmış olduğu, Kur'an'ın indirilmiş olduğu bir aydır.
Evet hocam. Buyurun.
Bu münasebetle inşallah Kur'an-ı Kerim'in faziletiyle alakalı, bu ayda Kur'an'ı nasıl anlamalıyız? Bununla alakalı e, sorulara geçiyorum. Kıymetli hocam, Kur'an altı yüz on yılında Ramazan ayının yirmi yedinci gecesinde inzal edilmeye başlandı. Bu ayda Kur'an'la nasıl bir ilişki içerisinde olmalıyız?
Evet değerli hocam. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Öncelikle e, bütün e, izleyenlerimize, takipçilerimize hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'ın e, selamı, rahmeti, bereketi e, cümlesini ve cümlemizin üzerine olsun inşallah. Cenab-ı Hak bu mübarek Ramazan ayından e, hakkıyla istifade edebilmeyi nasip eylesin. Peygamberimizin duasıdır biliyorsunuz hocam. Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve belliğna Ramazan. Üç aylar girdiğinde bu duayı çok okurdu. Ashabına öğretirdi. Bizler de ondan öğrendik ve okuyoruz. Yani Recep'in, e, Şaban'ın e, kıymetini oradan anlıyoruz. E, ve en nihayetinde de Ya Rabbi Recep ayını, Şaban ayını hakkımızda bereketlendir.
E, ve bizi Ramazan ayına ulaştır diye Peygamberimizin duasıdır Ramazan'a ulaşmak. Bizler de bu sene bin dört yüz kırk iki Hicri senesi itibariyle yaklaşık da bir haftasını ne yapmış olduk? Tamamlamış olduk. Ulaştık yani Peygamberimizin öğrettiği duayı bizler de yapıyoruz ve nihayetinde o ulaşmayı arzu ettiğimiz aya ulaşmış olduk.
Evet hocam.
Dolayısıyla Cenab-ı Hak hakkıyla istifade etmeyi nasip eylesin.
Amin.
Şimdi sorunuzda değerli hocam, işte Kur'an ayı malum bu ayda indirilmeye başlandı. Dolayısıyla Ramazan kıymetini bu aydan almış oldu. Peki Kur'an'la neler yapmalıyız? Kur'an'la ilgili ibadet yönümüz nedir? Öncelikle Kur'an'ın Kur'an okumanın ibadet yönünü bir ele alalım. Sonrası da Ramazan ayına nasıl bir programlar yapılabilir, yapılmalıdır? Resulullah Efendimiz neler yapmış, ashab neler yapmış, tabi'in neler yapmış, mezhep imamlarımız neler yapmış? Kısaca temas etmeye çalışalım. Vaktimiz tabii biraz dar.
Evet hocam.
Cenab-ı Mevlamız Ankebut suresinin kırk beşinci ayet-i kerimesinde Estağfirullah, Bismillah. Ütlü mâ uhiye ileyke minel kitab ve ekimis salate innes salate tenha anil fahşai vel münker ve le zikrullahi ekber vallahu ya'lemu mâ tesna'un sadakallahu azim e, buyurmakta. Yani e, meali şerifinde şöyle kısaca arz edelim. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Cenab-ı Mevlamız emir buyuruyor. Onun e, şahsında bütün ümmeti Muhammed'e, Resulullah Efendimiz'i takip eden, ona iman eden bütün Müslümanlara bu emir. Ey Habibim, ütlü mâ uhiye ileyke, sana minel kitap, sana kitaptan vahyedileni oku. Sonrasında da ve ekimis salat, namazını da kıl. Namaz kılmak beş vakit namaz e, farz olan ibadetlerimiz olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla bunun öncesinde de Cenab-ı Mevlamız Kur'an'ın tilavet edilmesini de bizden talep ediliyor. Talep ediyor. Beyzavi tefsirinde bu mesele şöyle naklediliyor. Kur'an-ı Azimüşşan'ın kıraatıyla, yani okunmasıyla, salt okunmasıyla Cenab-ı Hakk'a kurbiyet, yani yaklaşmayı aramak, efendim lafızlarını ezberlemek suretiyle, ondan sonra manalarını da anlamaya çalışmak suretiyle sana vahyedileni oku buyurduğunu e, tefsir olarak e, Beyzavi tefsiri bunu bize naklediyor. Elmalı da merhum e, şöyle buyuruyor. Ey Habibim, sen sana vahyolunan kitabı tilavet eyle. Onu virt edinerek, yani bir devamlı okumak, alışkanlık ederek devam üzere tekrar tekrar güzel güzel oku. Yani kafirlerin sana ne söylediğine çok da itibar etme ayetin öncesinde kafirlerin e, gerek Mekkeli müşriklerin gerek e, tarihteki müşrik kafirlerin, müşriklerin Cenab-ı Hakk'ın ayetlerini geçmiş kavimlere efendim e, şeylerini bela ve musibetlerini görmezden gelerek, bunları akletmeden inançsızlık efendim e, yolunu takip edenlerin nasıl yanlış yolda olduğunu, onların efendim tutunduğu dalı örümceğin evine benzeterek, zaten Ankebut suresinde e, sure ismini oradan alıyor. O kadar böyle e, güçsüz, mesnetsiz bir dala tutunduklarını, inançsızlığın öyle mesnetsiz olduğunu Cenab-ı Mevlamız ayetin, e, ayetin önceki, surenin önceki ayetlerinde ifade ediyor. Dolayısıyla sen o kafirlerin sözlerine dikkate alma, sen Kur'an-ı Kerim'i oku. Burada hem e, o inanan, inanmayan herkese okumasını e, Cenab-ı Mevlamız emrediyor. Ayrıca e, Elmalı merhumun da ifadesiyle e, şöyle diyor: zikrolunan efendim peygamberlerin ve ümmetlerin halleriyle Allah'ın ayetlerini düşün. Cenab-ı Mevlamız buyuruyor ki, Elmalı ifade ediyor ki e, Rabbimiz ütlü aleyhim buyurmamış. Ütlü. Yani sadece kafirlere, sadece inananlara öğrenmeleri için okumayı değil, e, okumanın, e, Kur'an-ı Kerim tilavetinin ayrıca efendim ibadet olduğunu da bu ayet-i kerimeden e, Elmalı merhum e, çıkararak bizlere ifade ediyor.
Evet hocam.
Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki hayrukum men teallemel Kur'an ve allemehu. Sizin en hayırlınız Kur'an-ı Kerim'i e, öğrenen ve öğreteninizdir. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim okumak, tilavet etmek e, bir sevaptır. Ondan sonra e, Kur'an-ı Kerim'i öğrenmek, öğrenmeye çalışmak e, bir fazilettir, bir sevaptır. E, Kur'an-ı Kerim'le hemhal olup onu öğretmeye çalışmak, onu öğretme gayreti içerisinde bulunmak, bu da bir fazilettir ve Müslümanların en hayırlılarından olduğunu Peygamberimiz müjdeliyor. Ee, yine Kur'an'la e, irtibatın insanı getirdiği noktayla alakalı e, Cabir bin Abdullah radıyallahu anh'tan, e, sahabeden e, bir hatıra naklediliyor. Uhud'da merhum yetmiş tane sahabi şehit e, olmuştu. E, Uhud Savaşı'ndan hemen sonra onların defin işlemi yapılırken e, birkaç şehidin bir mezara defin işlemi yapılmıştı. üç, dört, beş şehit belki de aynı mezara defnedilmişlerdi. Onları defnederken malum e, lahit var, şeye döndürüyoruz mevtaları, e, kıbleye, yüzünü kıbleye döndürüyoruz. Birinci sıraya, ikinci sıra, üçüncü sıra sıra şehitler defnedilirken e, o sıralama, yani hangisini önce koyalım, hangisi kıble kısmına, kıble tarafına, lahde daha yakın olsun e, diye eshabın aklına soru gelir ve Resulullah Efendimiz'e sorarlar. Ya Resulallah, burada bir sıralamaya gidelim mi?
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, bunlardan hangisi Kur'an'la daha fazla haşır neşirdi? Yani Kur'an-ı Kerim'i daha çok okurdu, anlamaya çalışırdı, onunla amel etmeye çalışırdı. Yani Kur'an'la mesaisini Kur'an'la sarf ederdi. İşte efendim falanca kişi. O zaman onu o mezarın birinci sırasına, kıbleye yönelik olarak birinci sırasına, sonrakini ikinci sıraya şeklinde. Yani Kur'an-ı Kerim'in sizin en hayırlınız öğrenmek ve öğretmek bağlamında en hayırlınız ifadesini buyuran sevgili Peygamberimiz bunu daha dünyada da geçerli olmak üzere kabre koyulurken eshabın efendim derecelerini öyle bize göstermiş oluyor değerli hocam.
Eyvallah hocam. Bir de hocam e, Kur'an ile meşgul olmak isteyen ama okumak isteyen ama manasını anlamayanlar. Yani Kur'an'ın Arapçasını okuyor ama manasını anlamıyor.
Evet.
Peki bunlar ne yapması lazım? Bunlara hani ne dersiniz? Bununla alakalı görüşlerim.
Değerli hocam, toplumumuzda da bu konuda böyle bir soru işareti genelde bize gelen sorulardan da görebiliyoruz. Yani anlamıyorsam niye okuyorum gibi bir soru mefhum insanların zihninde oluşabiliyor.
Evet.
Öncelikle şunu ifade edelim, doğru bir mefhum değil. Kur'an-ı Kerim'in tilavet edilmesi, yani anlamadan da olsa okunması bir ibadettir. Yukarıda okuduğum ayet-i kerime buna işaret ediyor. Onun için biraz orada fazla durmaya çalıştım. Vaktimizde de. Ee, aynı zamanda namazda Kur'an-ı Kerim'i Arapçasından okuyor olmamız da bunun bir işaretidir. Yani namazda Kur'an-ı Kerim hep her kıraatta namazda Kur'an-ı Kerim'den bir ayet, bir sure okuyoruz. Birkaç ayet veya bir sure okuyoruz. Ama e, bunun e, herkes kendi anladığı dilden, lisandan okumuyor. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'in e, lafzı, okunması, tilaveti, kıraatı da bir ibadettir. E, şöyle de düşünmek lazım. Biraz sonra bu konuyla ilgili bir hadis-i şerif nakledeceğim. E, biz eğer e, bütün insanların Kur'an-ı Kerim'i e, anlayarak okumasını e, teklif etmiş olsaydık, e, bir buçuk milyar Müslüman bugün dünya üzerinde ve çok çeşitli milletlere, kavimlere e, mensup ve farklı dilleri, lehçeleri konuşan insanların e, bunların hepsinin ayrı ayrı bunu öğrenmesi imkanı yok. Dolayısıyla e, kendi dillerinden okumaları, evet bu konuda fukahamız, yani Kur'an'da, namazda kendi dilinden Kur'an-ı Kerim okumayının e, e, kıraatın yerine gelmeyeceğine dair bir e, şeyi vardır, icması vardır. O konuda e, ittifak etmişlerdir. Dolayısıyla Kur'an-ı Azimüşşan okumak, manasını anlamadan da okumak e, ibadettir. Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh'ın e, bizlere e, rivayet ettiği, naklettiği bir hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, kim Kur'an-ı Kerim'den bir harf okursa onun için bir iyilik vardır, bir hasene vardır.
Her bir hasene de on e, misliyle e, karşılık bulur. on tane sevabı vardır her hasenenin. Yani Kur'an-ı Kerim'den her bir harf okuyana kısaca on sevap vardır.
Evet.
Ben elif, lam, mim bir harftir demiyorum. Bilakis elif bir harftir, lam bir harftir, mim de bir harftir. Yani o hep, yani her bir harfi, yani o dönemde Arap e, nahiv ilmi e, bugünkü kadar gelişmiş değil.
Hepsi ayrı.
Yani kelime denilince zaman zaman harf de akla gelebiliyordu. Böyle bir karışıklığa meydan vermemesi için Peygamberimiz Aleyhisselam bugün bizim anladığımız şekilde harfin, yani her bir harfe on sevap verileceğini ifade ediyor. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'in manasını bilmeyen Müslümanın Kur'an-ı Kerim'i okuması ona her bir harfi için Peygamber Efendimizin müjdesinde olduğu üzere on sevap kazanır. Peki e, ilerleyen şeyde de inşallah vaktimiz kalırsa söyleyeceğiz. Manasını anlamayalım. Elbette anlayalım. Yani her bir Müslümanın e, ömründe bir defa, senede bir defa, iki senede bir defa ne kadar vakti yetiyorsa Kur'an-ı Kerim mealinden bir okuması. Ne, ne bahsediyor? Kur'an'da Cenab-ı Hak bizlere neleri öğretiyor? Neleri söylüyor? Hangi meseleler, hangi meseleler, hangi kıssalar, efendim geçmiş ümmetlerin hallerinden neler, e, cennetle cehennemle ilgili vaat, vaid e, ayetleri neler? Bunları anlamasında fayda var. E, hatta burayla yetinmeyip her bir Müslümanın vakit ayırıp, hani bu Ramazan diyoruz ya, hele hele bu sene, bu sene biraz da münzevi bir Ramazan geçiriyoruz. Biraz daha köşemize çekilerek bir Ramazan geçirmek mecburiyetinde kalıyoruz. Dolayısıyla burada kendimizi biraz ilimle meşgul etmemiz lazım. İlim dediğimiz zaman yani aklımıza şu gelmesin, böyle bir akademik bir kavram gelmesin. Müslümanın e, bir ilmuhal açıp namazın farzları, vacipleri, sünnetleri, bunu öğrenmesi ilimdir. Bilmiyorsa bunları öğrenmesi. Bunları biliyorsa efendim biraz daha genişçe bir ilmuhal okuması veya bir tefsiri eline alıp efendim, o tefsiri Cenab-ı Mevlamız Kur'an'da bizlere neler buyurmuş, meal bunları bize aktarıyor ama arka planını meal aktaramıyor. Arka planda neden o ayet inmiş, sebebi nüzulü, o dönemin ortamı anlatılmıyor orada. E, ayetleri e, yani mealen tercüme olarak nakledildiği için. Dolayısıyla tefsir okumasını e, tavsiye ediyoruz kardeşlerimizin. Buradan Kur'an bize ne söylemiş onu biliyoruz. Halbuki daha önceki derslerimizde de bunları söylemiştik. Aslında Müslümanlar, inananlar, e, Kur'an-ı Kerim'e gönül veren insanlar, e, bugün coğrafyamızda yaşayan her bir insan, her bir Müslüman aslında Kur'an ne anlattığını da biliyor değerli hocam. Yani Kur'an yalanı yasaklıyor, Kur'an iç, içkiyi yasaklıyor, zinayı yasaklıyor, efendim kul hakkını yasaklıyor, e, ibadetleri, namaz, oruç, zekat, hac gibi ibadetleri bize emrediyor. Aslında bunları biliyoruz. Ha, burada e, biraz daha genişçe anlayabilmek için meal e, ve tefsirlere müracaat edebiliriz. Ama Kur'an-ı Kerim'i okumak Her bir harfine on sevap verilecek. Tabi bu sevapları da böyle şey yapmamak lazım. Yani bunlar manevi, bugün o, o defterlerimizi, işte Kiramen Katibi'nin e, amel defterlerimize yazdığı yazıları, aldığı notları, yazdığı rakamları tabiri caizse görmediğimiz için e, tam onları içselleştiremiyoruz.
Evet.
Halbuki bunları e, bankamızda, kasamızda, kesemizdeki e, bir e, dünya, dünyada geçer akçe nedir? Paradır. Yani o ahiretin geçer akçesi de sevaptır. Bunları ahiret dövizi olarak, ahiret akçesi olarak bunları görmemiz lazım. Her bir harfine on sevabın kazanıldığı. Nasıl ki on lira için, yirmi lira için bazen e, alışverişimize, tercihlerimizi değiştirebiliyoruz. Daha ucuzunu tercih etmeye çalışıyoruz. Veya çalışırken ne yapmaya çalışıyoruz? Daha getirisi yüksek olan e, işleri e, yapmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla dünya akçelerini nasıl kazanmak için e, gayretkeş oluyorsak, ahiret akçeleri de işte Kur'an-ı Kerim tilaveti, namaz, oruç, zekat, hac gibi şeylerdir. Yine değerli hocam, İbn Ömer radıyallahu anh da bir hadis-i şeriflerinde, Resulullah Efendimiz'den naklettiği bir hadis-i şerifte iki kimseye gıpta edilir. Biri Allah'ın kendisine Kur'an verdiği, Kur'an okumayı öğrenmiş, öğretebiliyor, Kur'an'la meşgul olabiliyor ve gece gündüz onunla meşgul oluyor. Biri de Allah'ın kendisine mal verip bu malı gece gündüz Allah yolunda harcayan kimseye gıpta edilir. Yani ona böyle özenerek, bezenerek bakabilirsin. Hani kıskançlık değil, kıskançlıkla gıpta arasında bir ince çizgi vardır malum.
Yarış.
Oralara girmeyeyim. Yani keşke ben de öyle olsam da ben de onu yapabilsem şeklinde böyle bir e, arzu, istek ama kardeşindeki nimetin devamını da isteyerek. Bu gıptadır.
Evet.
Haset ise ondan yok olsun bana gelsin veyahut da ondan da yok olsun bende de olmasın. Yeter ki onda olmasın. Bu hasettir. Gıpta ise bütün Allah'ın güzellikleri, dünya ahiret güzellikleri bütün müminlerde hepimizde olsun demektir. Dolayısıyla Kur'an'la meşgul olan kimseye gıpta edilir buyuruyor sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam değerli hocam.
Değerli hocam, e, vaktimiz daralıyor. O yüzden toparlıyorum.
Evet, beş dakikamız var.
Demin çok güzel açıkladınız. Hani hocam sade tek başına meal olmaz. Yani bunu nüzul sebeplerini de anlamak için tefsir okumamız şart.
Evet, mutlaka, mutlaka tavsiye ediyoruz.
Oraya, oraya bir parantez açacağım. Hocam bu da genelde çok sorulan sorular arasında. İşte bazen insanlar meal okuyorlar. İşte e, bize sade Kur'an yeter mantığı. İşte hadisler Peygamber Efendimiz'i e, elinin tersiyle itip sade Kur'an bana yeter zihniyeti var. Bunlara ne demek istersiniz hocam? Yani kıymetli takipçilerimizden bu sorular çok geliyor. Günlük hayatta da çok geliyor maalesef. Yani sadece Kur'an'ın hadislerle Peygamber Efendimiz'i anlamadan Kur'an'ın tek başına bir Müslüman anlayamaz değil mi hocam?
Ee, şimdi değerli hocam, Kur'an-ı Kerim bütün müminlere yeter. Hepimize Kur'an-ı Kerim yeter. Elbette yani bu o şey değildir. Ama Kur'an-ı Kerim e, İslami ilimlere e, vukufiyet gerekiyor. Bu meseleleri tam manasıyla anlamak e, veya izah etmek için vakit de açıkçası gerekiyor. Başka bir derse de bunu ele alabiliriz belki. Şunu ifade edelim. E, Kur'an-ı Kerim'in öncelikle e, semadan bir e, şeyle, bir böyle e, fiziki olarak veyahut da bir e, yazılı kitap şeklinde, Cenab-ı Hakk'ın kudreti olarak bir kitap şeklinde gelmedi. Kur'an-ı Azimüşşan e, ayet ayet, sure sure yirmi üç yıllık süreç içerisinde olayların e, akışına göre, Cenab-ı Mevlamızın da e, murad-ı ilahisine göre, murad ettiği insanlardan neleri istiyorsa o, o muradına göre Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bunu gönderdi. Ve sevgili Peygamberimiz de bunları bize yaşayarak öğretti. Bizim hadis dediğimiz şey de o Peygamberimizin yaşarken, onu uygularken yaptığı davranışları. Hani fiili, kavli, takriri, sünnet, hadis budur. Yani Peygamberimiz bu ayeti nasıl uyguladı? Namaz ayetini nasıl uyguladı? İşte ve akimis salate, namazı kılın. Bunu nasıl uyguladı? İşte sahabe efendilerimiz bunu gördüler ve bize aktardılar. Kur'an'ı aktaran sahabeler sünneti aktardılar. Bunu hiç kaçırmamak gerekiyor değerli hocam. Kur'an'ı aktaranlar bunu aktardı. Yani Kur'an'ı başkaları aktardı veya Kur'an-ı Kerim matbaadan, semavat matbaasından basılarak bize geldi. Ama hadisler elden ele, gönülden gönüle geldi. Böyle bir şey yok. Kur'an'ı getiren silsile ve zincir hadisleri de bize getirdi.
Evet.
Dolayısıyla namaz nasıl kıldığını gördüler sevgili Peygamberimizin, onu bize naklettiler. Orucu ne zaman tuttu? Yani e, Kur'an-ı Azimüşşan'da beyaz iplik, siyah iplik meselesi, onu Peygamberimiz nasıl uyguladı?
Nasıl dedi?
Gerçekten iplik miydi? Yoksa fecr sadık, fecr kazıp meseleleri miydi? Onu, o bu hadistir. Dolayısıyla Kur'an elbette hepimize yeter, bütün Müslümanlara yeter ama Kur'an'ın uygulayıcısı Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onu uygulayarak göstermiştir. Sahabeleriyle beraber bir tatbikat asrı, asr-ı saadet tatbikat asrı olmuştur. Dolayısıyla o asr-ı saadetin uygulamalarını, ameli ehli Medine diyoruz buna. Sevgili Peygamberimizin sözlerini e, dikkate almadan o ayetin dünyada nasıl uygulanacağını anlamak çok mümkün değil.
Eyvallah hocam.
Bazı ayetler vardır. E, Bizim yönerge ve yönetmeliklerimiz gibi açıkça mesela miras ayetleri e, bugünkü kanun yönergeleri gibi çok net e, bir şekilde detaylı madde madde Cenab-ı Mevlamız nakletmiştir. Ama namaz en temel ibadetlerimizden namazı Cenab-ı Mevlamız sadece namaz kılın e, Birkaç ayette de farzlar içindeki farzları olarak işte rükû edin, secde edin şeklindeki ifadeleri Rabbimizin ifadeleri. Dolayısıyla Peygamberimizin e, örnekliğini görmeden bunları anlamak çok mümkün değildir.
Eyvallah.
E, doğru bir e, anlayış, e, sağlam bir zemine oturan bir anlayış, o bahsettiğiniz anlayışın doğru bir anlayış, sağlam bir zemine oturan bir anlayış e, olmadığını ifade etmiş olalım değerli hocam.
Evet. Hocam, e, ezan vakti hocam e, girmiş herhalde.
Tamam hocam.
E, şunu anlıyoruz. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın veda hutbesinde de size iki şey bırakıyorum. Kur'an ve sünnetimdir. Buna sımsıkı sarılın. İnşallah e, Rabbim bizleri Kur'an'ın ve sünnetin gölgesinden ayırmasın hocam. Teşekkür ediyorum güzel e, sohbetleriniz için.
Amin, amin inşallah hocam.
E, değerli takipçilerimiz inşallah yarın kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yine birbirinden değerli moderatör arkadaşımız ve birbirinden değerli hocalarımızla burada sizlerle beraber olacağız. Rabbim hepinizden razı olsun. Kıymetli hocam sizden de Rabbim razı olsun. Tekrar ediyorum.
Amin hocam cümlemizden inşallah.
Hayırlı akşamlarınız olsun. Rabbime olun.
Cümleten hayırlı akşamlar.
Allah'ın selam ve rahmeti, mağfiret ve hidayeti hepimizin üzerine olsun.